Belgeselimiz hazırlanıyor mu arkadaşlar? Çok güzel bir belgeselimiz var. Biraz sonra belgesel, bu haftaki belgeselimizde denizleri ve e, balıkları inceledik hep beraber. Biliyorsunuz ilk bölümde Abant'ta, e, Kartalkaya'da sütlü dondurmanın yapılışını, daha sonra Kanal D belgeselini, Kanal D'de bir gün nasıl başlar, nasıl biter, onun hakkında sizlere küçük kısa bilgiler vermiştik. Bu haftada sizlere denizlerimiz ve balıklarımız üzerine bir belgesel hazırladık. Hazırsa belgeselimizi izleyelim.
Rifle Beyaz Show.
Merhaba, ben bir küçük cezveyim. Köşe bucak gezmeyin belgeselinin yeni bir bölümüyle daha sizlerle beraberiz. Bugün sizlere dünyamızın yaklaşık dörtte üçünü kaplayan deryalardan, yani şimdiki adıyla denizlerden bahsedeceğiz. Oh, işte burası. Mavi ile yeşilin buluştuğu yer. Her gün on beş otuz on yedi saatleri arasında mavi ile yeşil şu görmüş olduğunuz yerde buluşuyor. Bugün sadece mavi gelebilmiş, yeşili ise göremiyoruz. İşin aslına bakarsanız dalgaların çok olduğu yerlerde yeryüzü şekillerinde de bazı değişiklikler görülür. İşte dalganın çarptığı yerlerde beton oluşmuş ama o kadar düzgün oluşmuş ki ilerleyen yerlerde bir iskele ve bir ev oluşmuş. Cenab-ı Allah nasıl dalgayı çarptığı vakit demek ki bak orada bir köprü oluşmuş. Onu bir çekiver. Doğanın harikası balıklarımızdan size ilk olarak istavriti tanıtacağız. Teknik çalışmalar gördüğünüz gibi sürüyor. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Hiç istavrit yakaladım.
Maalesef ama çinekop, çinekop çıkartmaya çalışıyoruz.
Çinekop çıkartmaya çalışıyorsun. Bakar mısın? Çinekop mu tanıtsak acaba? Olur mu çinekop? Neyse başka bir bölüme geçelim, onu da tanıtırız. Zamanla, her şey zamanla çünkü. Birden yüklenmemek lazım belgesele. Sıra geldi şirin dostlarımız, denizin şirin yaratıkları midyelere. Hemen yanımızda midyeci bir arkadaşımız var. Nasılsınız? Evet, gördüğümüz gibi midyeler bugün güneşlenmeye çıkmışlar. Aslında diğer deniz hayvanları gibi onlar da denizde yaşarlar. Ne kadar midyeler?
on bin lira, bunlar yirmi bin lira.
Küçükler on bin lira, büyükler yirmi bin lira.
Büyükler yirmi bin.
Evet, alalım bakalım bir midye. Çünkü bu özellikle yirmi bin lira olan büyük midyeler özgürlüklerine bayılırlar. Genel yapılarında pirinç, Biraz kekik ve et bulunan bu midyelerden bir tanesini gördüğünüz gibi kendi doğasına bırakıyoruz. Hoşça kal küçük Vili. Özgürce yaşa. Arkasından midyelerin yüzerek ama iyi yüzerek gitmeleri için en önemli faktörlerden bir tanesini kullanıyoruz. Denize biraz limon sıktığınız vakit bu midyeler olduklarından iki kat daha fazla sürat yapabiliyorlar. Bu midyeleri nasıl topluyorsunuz denizden?
Çağırdığımız zaman onlar denizde geri geliyorlar abi.
Çağırdığınız zaman denizden bir görebilir miyiz?
Evet, geri geliyorlar.
Midye, midye. Gel oğlum.
Denizlerde dolunayın da katkısıyla gelgit olayları meydana gelir. İstanbul'un çeşitli semtlerinde bu tür gelgit olayları çok şiddetli olur. Gördüğünüz gibi burada gelgit olayı o kadar kuvvetli ki günün bu saatinde meydanda hiç deniz kalmamış. Denizin ne zaman döneceği ise hiç bilinmez. Doğa bu, gelir de gider de.
Ben bir küçük cezveyim, köşe bucak gezmeyin belgeselimizde işte yıllarca Kaptan Kusto'nun yanında çalışmış ve şu anda Beylerbeyi'nde balıkçılık yapmakta olan Aziz. Evet, Aziz Bey'le beraberiz. Aziz Bey, lüferin durumu nedir?
Sen altı yüz.
Gördüğünüz gibi lüfer altı yüz kilometre yapabiliyor saatte. Mezgit'in durumu nedir?
sekiz yüz.
sekiz yüz. Mezgit daha hızlı. sekiz yüz. İşte bunlar da gurbetteki balıklar. Denizlerde iş bulamayan bazı balıklar aynı bunlar gibi gurbete çıkıyorlar. İşte gurbet türküsü söylerken ölmüş bir balık. İşte efsanevi büyük balık, küçük balığı yutar balığı. İşte hemen yanında da kaçan balık büyük olur balığının da yavrusu. Büyüyecek. Abisi. İşte bunlar da balıkları elledikten sonra ellerinizi silebileceğiniz küçük kedi yavruları. Hep burada dolaşıyorlar. Bakın. Hesapta seviyoruz. İşte geldik bir belgeselimizin daha sonuna. Ben bir küçük cezveyim, köşe bucak gezmeyin belgeselimizde bu hafta sizlerle beraber denizlerimizi inceledik. Ve sıra geldi manimize. Amanın bu balık verem, öğüt vermek istemem. İki çekirdek bir dirhem, öpsün seni İlhan İrhem. Hoşçakalın.
Beyaz Show.
Efendim, önce ekran başındakilere, sonra stüdyo konuklara hoş geldiniz.